Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dostinex nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Dostinex bebek doğduktan, ölü doğumdan, düşükten ve kürtajdan hemen sonra ya da bebeğin emzirilmemesi gereken durumlarda süt üretimini engellemek için kullanılır. Ayrıca bebeğinizi emzirmekten kesmeniz gerektiğinde de kullanılabilir. Emzirikten kesmek için veya sütün kesilmesi için kullanılabilir. Yan etkilerine gelecek olursak içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kullanım talimatlarını zaten doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzu görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.